Merhaba dostlar. Doğum sonrası psikoz. Şizofreni ve benzeri psikotik durumlar, kişinin gerçeği değerlendirme, gerçeklik algısında bozulma, halüsinatuar varsanı yaşantı hali, hezeyanlar gibi pozitif semptomlar veya içe çekilme, içe kapanma ile sosyal ilişkilerinde de azalma ile seyreden negatif semptomatoloji ile ortaya çıkmaktadır. Postpartum yani doğum sonrası psikoz her ne kadar psikotik tanı spektrumunda değerlense de çalışmalar lohusalık psikozunun duygudurum bozukluklarıyla daha yakında ilişkili olduğunu göstermektedir. Postpartum veya doğum sonrası psikozda psikotik belirtilerin başlangıcı genellikle doğumdan sonraki ilk 3 hafta içinde olur. Postpartum 3 ve 7 günler arasında ise hastalığın en sık başladığı dönemdir. Bazı olgularda ise doğuma yakın dönemde de başlayan hafif şiddette prodromal dediğimiz ilk belirtiler görülebilmektedir. Bu ilk belirtiler sıklıkla uykusuzluk, aşırı duyarlılık, hafif uyarılara karşı aşırı tepki verme yeteneğidir ki gergin ve stres altında yaşayan kişilerde doğum sonrası ve huzursuzluk gibi diğer doğum sonrası psikopatilerde de olabilecek durumlardır. Patognomik olmayan bir tablo vardır. Postpartum yani doğum sonrası psikoz olgularının hezeyanları ve halüsinasyonlar, halüsinatuar yaşantı sıklıkla bebekle ilgilidir. Anneler bebeğin öldüğüne, anormal olarak sakat doğduğuna ilişkin inançları veya bebeğe zarar vermesini söyleyen sesler işitsel halüsinasyon olabilmektedir. Bu belirtiler kümesi kişinin kendisine zarar verme veya bebeğe zarar verme ihtimalini artırmaktadır. Merkezi sinir sisteminde zihinsel işlevlerin altyapısı olan normal nöral sistemlerin tutulduğu patolojik süreçleri anlatır. Delirium dediğimiz benzeri belirtiler, mental konfüzyon hali, zorlayıcı veya bıkmış, bizar, usanmış düşüncelere karşı kararsız tutum, iyilik halini takip eden psikotik semptomlar şeklinde olabilmektedir. Klinik olarak hastalar yorgunluk, uykusuzluk ve dinlenememeden yakınırlar, ağlama, duygusal oynaklık dönemleri olabilir. Daha sonra kişide şüphecilik, konfüzyon, dezorganize davranışlar, çocuksu davranışlar, öngörülemeyen ajitasyona kadar değişebilen şekilde davranışlar, yine depersonalizasyon yani bireyin kendine yabancılaşma, kendine kopma durumu dediğimiz durumlar, dezoryantasyon yani bugünü, çevresini ve kendinin farkında olamama, duygu durumunda artış veya şiddeti artış, disfori hali, dağınıklık, mantasız nöbetler ve obsesif düşünce ortaya çıkabilir. Hezeyanlar tüm hastaların yaklaşık %50'sinde görülür. Halüsinasyonlar ise %25'inde ortaya çıkar. Doğum sonrası psikozun doğum sonrası depresyona ayırıcı tanısına gelince, doğum sonrası depresyonun klinik tablosunun üzüntüyle birlikte annenin bebeğiyle ilgili yetersizlik ve suçluluk duyguları ön plandadır.
Suisit yani intihar düşünceleri doğum sonrası psikoza göre daha azdır. Doğum sonrası psikozda klinik tabloya hezeyanlar ve halüsinasyonlar hakimdir. Annenin bebeğine zarar verme düşünceleri olabilir. Gebelik ve postpartum döneminde başta endokrin sistemi olmakla birlikte tüm vücutta fizyolojik değişiklikler meydana gelmektedir. Özellikle vasküler ve hemopoietik sistemde meydana gelen değişiklikler serebral venöz tromboz gibi organik bir takım psikotik tablolara neden olabilmektedir. Ayrıca Sydenham koresi, Wernicke ensefalopatisi, infekte delirium yani sepsise ve ensefalite bağlı epilepsi nöbetleri, hipoproteizm, alkol yoksunluk sendromu, delirium ve psikotik belirtilerin bir arada görülebileceği postpartum döneminde de ulaşabilecek organik psikoz tabloları arasında yer almaktadır. Bu nedenle klinisyen olası organik etiyoloji açısından alert olmalıdır. Doğum sonrası psikozda etiyolojik ve risk faktörlerine gelince, lohusalık döneminde psikoza yatkınlığı olan olgularda gebelik ve doğumun beraberinde getirdiği psikososyal stresörler, obstetrik komplikasyonlar, gece saatlerinde doğum yapma ya da doğum süresinin uzamasından kaynaklanan uykusuzluk, psikotik atağın oluşumunu kolaylaştırmaktadır. Doğum sonrası psikozun olası etiyolojik faktörleri incelendiğinde literatürde genellikle hormonal belirteçler, hormonal faktör üzerine yoğunlaşmaktadır. Gebelik döneminde yükselen östrojen ve progesteron hormon düzeylerinin doğumla birlikte ani düşmesi, ayrıca tiroid hormon bozuklukları, flor eksikliğinin de doğum sonrası depresyona etkili olabileceği gözlemlenmiştir. Hamilelik, doğum ve doğum sonrası psikiyatrik bozuklukların ancak kadınların %10-15'inde gelişmesi, sosyal stres, kişiler arası ilişkiler, sosyal destekle ilgili olabileceğini düşünülmektedir. Doğum sonrası risk faktörleri, geçmişte yaşanmış depresyon, bunaltı, kaygı bozuklukları, evlilikle ilgili sorunlar, ailede yaşanan ruhsal hastalık öyküsü, istenmeyen ya da planlanmayan hamilelikler, annelik rolü için annenin hazırlıksız olması, ilk gebelik olması, doğum korkuları, annenin sosyal desteğin olmaması, hamilelik sürecinde evlilikte yaşanan sorunlar, istenmeyen hayat olayları, özellikle eşlerinden yeterli desteği alamayan kadınlarda doğum sonrası depresif belirtileri ortaya çıkma riski oldukça yüksektir. Erken yaşta hamile kalan, özellikle buluğ çağının hemen sonrasında kadınlarda risk %30 daha fazladır. Geçmişlerinde depresyon öyküsü olan kadınlarda doğum sonrası risk %25'tir. Daha önceki hamileliğinde doğum sonrası depresyon yaşayan ve şimdi ise hüzün bulguları olan kadınlarda majör depresyon gelişme riski %85'tir.
Doğum sonrası yaşanan psikolojik sorunların farkında olamayan annenin yaşadığı annelik hüznü, depresif duygu durumları, çiftlerin problemi kendilerine has, kendilerinin başaramadıkları bir dönem olarak algılamaları ve doğum dönemi evlilikte yaşanan en zor dönemlerden biridir. Doğum sonrasında bir kadın alışılanın aksine çocuğuyla ilgili tuhaf davranışlar sergiliyorsa, bir anneden beklenen davranışlardan ziyade ihmal, bebeğe karşı hırçın ya da tuhaf davranışlar sergiliyorsa mutlaka doğum sonrası psikoz akla gelmelidir. İmmün tolerans nedeniyle serum antikor düzeyleri önemli ölçüde azalır ve immünolojik etiyolojik kaynaklı hastalıklarda iyilik hali gözlenir. Kanıtlanmış etiyolojik faktörler arasında postpartum psikozun en fazla öngören durum %25-%50 olasılıkla daha önceki gebeliklerde geçirilen postpartum psikoz atağıdır. Ayrıca annenin medeni halinin bekar olması, ileri yaş, perinatal depresif epizot öyküsü, daha önce psikiyatrik tedavi ve ailede afektif psikoz hikayesi postpartum psikoz olasılığını artırmaktadır. Olası sonuçlara gelince, tedavi edilmeyen olgularda öz kıyım yani intihar %5 oranında tablo eşlik etmektedir. Diğer önemli bir durum ise etkili müdahale edilmediğinde oluşabilecek bebeği öldürme davranışıdır. Bu da %4 oranında görülmektedir. Bebeğe verilen hayati zararlar, yani bir yaş altı bebeğin öldürülmesi ve doğum sonrası ilk 24 saatte bebeğin öldürülmesidir. 1980'lerden bu yana doğum sonrası psikoz vakaları ve bu nedenle dava konusu olabilmektedir. Ayrıca bozulmuş anne-bebek bağlanması, infantın kötüye kullanımı ve infantın ihmali olası sonuçlar arasındadır. Hastalığın uzun dönemli seyirde postpartum psikotik atak geçiren olguların %72 ile %88'inde bipolar bozukluk veya şizoaffektif bozukluk tanısı konulurken %12'sinde ise şizofreni tanısı nedeniyle takip edilmektedir. Bipolar bozukluk tanısı ile takip edilen olguların geçmişe dönük yapılan çalışmalarda değerlendirmelerinde ise %25 ile 50 arasında postpartum doğum sonrası psikoz epizodu yaşadığı, şayet bu olguların ailelerinde de postpartum psikoz hikayesi varsa bu riskin %74'e kadar yükseldiği saptanmıştır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Çalışmalar postpartum psikozun duygu durum bozukluklarıyla yakından ilişkili olduğunu göstermiştir. Biraz da tedavisine bahsedelim. Postpartum psikoz tedavisine en uygun yaklaşım olguların hospitalize yani hastaneye tedavi edilmesidir. Postpartum psikoz tedavisinde mod stabilizatörleri yani duygu durum düzenleyici ilaçlar, antipsikotikler, antidepresanlar, hormonoterapinin yanı sıra beta blokerler ve yeri geldiğinde elektrokonvülsif tedavi seçenekler arasında yer alır.
Hastalık doğumu izleyen ilk 2 hafta içinde başlayabilir. Erken dönem tedavisi oldukça önemlidir. Belirtiler fark edilince en kısa sürede psikiyatri uzmanına başvurmak, medikal tedavinin başlaması, hastaneye yatış ve özellikle anne ve bebeğin güvenliğini sağlama öncelikli olmalıdır. Sonuç olarak postpartum psikoz nadir görülmesine rağmen anne ve bebek için geri dönüşümsüz hayati sonuçlar doğurabilecek psikiyatrik acil bir durumdur. Tedavi için yapılacak müdahalenin olabildiğince hızlı bir şekilde yapılması ve olguların hospitalize edilmesi en uygun yaklaşımdır. Postpartum psikoz için riskli kişinin ya da grubun gebelik ve lohusalık döneminde erken tespit edilip takiplerinin sık aralıklarla yapılması, bu riskli grubun yakınlarına psiko eğitim verilmesi tedaviyi çok daha kolaylaştıracaktır.